Atatürk Parkı otoparka mı çevriliyor? Geçici diyerek imar planında meclis onaysız yaptıkları alanı imarda otopark olarak işaretletecekler. Bütün parkları otopark yaparız.
Ise geçici olarak, bakın bunu altına vurgulayarak söyleyeyim, parkları bile kullanabiliriz. Çünkü
Mersin Oteli Ulu Cami karşısı Atatürk Parkı içerisinde meclis onayı almadan yapılan otopark için Büyükşehir Meclisi'nde şok itiraflar gündeme geldi. Kentsel dönüşümü bahane eden CHP'li Vahap Seçer yönetimi merkezdeki tüm parkları otoparka çevirme ihtimallerinin bulunduğunu itiraf etti.
ise geçici olarak, bakın bunu altına vurgulayarak söyleyeyim, parkları bile kullanabiliriz. Çünkü
Skandal! Harcadıkları parayı resmileştirmek için meclis onayı istediler.
Otopark dediğimiz yer zaten yapılmış, doğru mu? Hazırlanmış, şu an faaliyete girmiş. Doğru mu? Şimdi benim, bilmiyorum, kafam karıştı da bunun da cevabını almak istiyorum. Şimdi dediğiniz yerin işte şu an biz kararını almaya çalışıyoruz. Zaten burası yapılmamış mı? Yapılmış.
1999-2004 yılları arasında Yenişehir Belediye Başkanlığı yapan CHP'li meclis üyesi Zekeriya Özgür'ün bu otopark için meclise gerek duymadıklarını söylemesi skandal olarak yorumlandı.
bu yapıldı, sonra geliyor gündeme. Bu da olabilir. Niye? Üzerinde bir yapı yapılmayacak bunun. Hayır, meclisi kararına gerek yok. Gerek çok.
CHP'li Zekeriya Özgür'ün otopark için harcadıkları parayı resmiyete dökebilmek için meclise getirdiklerini söylemesi de ayrı bir skandala yol açtı.
Hayır, ben anlatayım, izin verirseniz. Meclis kararına şundan dolayı geliyor. Üzerinde bir harcama yapılıyor. Yoksa yerin tapusunun otopark olması için gelmiyor. Geçici bir çözüm bu. Üzerinde ama büyükşehir asfalt döküyor, düzenleme yapıyor, para harcıyor. Bunun için belediye meclisine geliyor.
Aynı zamanda 100. Yıl Tabiat Parkı'ndaki karettaların yaşam alanlarının dibine 8 kattan fazla emsal yükleyerek bölgeyi yapılaşmaya açacak imar planını hazırlayan şehir plancısı Zekeriya Özgür'ün şimdi de Mersin'deki tüm yeşil alanları otoparka çevirmek için çalışma yapması da tepkiye neden oldu.
Gerektiğinde kentsel dönüşüm yapılana kadar parkın tümünde de bu yapılabilir ihtiyaç duyulduğu takdirde. Yani bunun hiçbir mahsuru yok.
Amaç otopark alanını imar planında işaretleterek alanı büyütmek.
Orayı otopark alanı olarak işaretleme konusu. Biz bunu işaretlediğimiz zaman orayı daha dört başı bir mamul yere getirebiliriz. Bir çılık yapıyor. Biz orayı bir düzenli hale getirelim. Bundan sonra da resmiyete bindirelim. İmarda işaretleyelim ve bunu resmi olarak kullanalım diye bu teklifi meclise getiriyoruz.